Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ülkeler Savaşıyor sevi serisini çekeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Birazdan başlayacağız. Hadi görüşürüz. Evet, geldik. Arkadaşlar, bölümün adı Üh Ülkeler dedelerinin gücüne dönüşüyor. Hadi bakalım başlayalım. Türkiye. Efendim Yunanistan. Bana İstanbul'u verir misin? Hayır. İyi, bunu sen istedin. Lan nasıl olur da geri dönersin? Türklerin gücünü umursama. Şimdi ben sana bir saldırayım da gör. Abi tamam dur, benim hatamdı. İstanbul sana emanet. Türkiye. Efendim Suriye. Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Ee, acaba bir günlük dedelerinizin gücünüze de dönseniz? Öyle olmaz. Neden? Kaplumbağa deden. Senin yok edeceğim Türkiye. Neden? Kaplumbağa deden. Suriye bak seni ne yaparım söyleme. Ne yaparsın? Seni döverim. Neden? Kaplumbağa deden. Arkadaşlar kavga etmesenize ya. Türkiye sen de Suriye'yle uğraşma. Haklısın Azerbaycan. Yalnız bu arada Azerbaycan, Yunanistan ve Rusya bir günlük bir günlük yerimizin gücünü bize dönsek olur. İyi sen o zaman başla. Tamam o zaman ben başlıyorum. Hop hop. Şimdi sıra bende. Safevi dedemin gücünü çağıracağım. Hop. İşte geldim, şimdi beni beklemeye hazır olun. Sovyetleri, Sovyetlerin gücün adına. Hop.
Ölüm bu neden? Bir tek ben mi kaldım? Sen nesin? Antik Yunan. O zaman sen de Antik Yunan'a dönüş. Lan Antik Yunan neden renk? Lan Antik Yunan neden rengimiz aynı? Bilmiyorum ama İran'la da rengimiz aynı. Ama rengimiz aynı olursa olsun bir şey olmaz. Beyler acaba Avrupa'yı ele mi geçirsek? Olur da şimdi Tunus olsa daha iyiydi. Birisi beni mi çağırdı? Ben hemen gideyim de şu Türkiye'ye sardırayım. Gerçi ben de Türk'üm de. Neyse saldırmayayım. Oğlum bir şey daha söyleyeceğim de size bir şey söyleyeceğim. Ne? Ee, şey acaba şey mi desem, e, Suriye'yi mi ilk alsak önce? Oğlum bak beni alırsanız sizi yok ederim ve sizi cacık yapar. Konuşma oğlum da dizi bir de. En azından büyümemiz için Arapları dağıtma vakti. Oo. Hadi bakalım. İran gel buraya. Lan benim adım İran değil. İran. Oğlan benim adım. Benim adım Irak, Irak. Anlasanıza oğlum. Beni sinirlendirmeyin. Hem bu arada Türkiye. Ben senden daha güçlüyüm ve Suriye'yi hemen rahat bırak. İyi tamam ben kendisi gelir birazdan. Ha geldi bak kendisi. Ulan benim, ulan Türkiye bir daha beni yok edersen seni cacık yaparım. Lan ben Türkiye değilim oğlum, Osmanlıyım. Lan bu Rusya niye kırmızı oldu? Rusya. Ne oldu Kazakistan? Sen niye kırmızı oldun? Oğlum ben Sovyetler Birliği'ne dönüştüm. Ne? Sovyetler Birliği'ne mi? E Türkiye ve Azerbaycan'ın oldu? Türkiye Osmanlı. Türkiye Osmanlı. Azerbaycan'da Safevi. Ne? Kardeşler Turan kurmaya ne dersiniz? Evet, Turan kuralım. Turan kurmaya ne dersiniz beyler? Tabii ki Turan kurmayı biz isteriz zaten. O zaman hazır olun. Hop.
Şu önümüzdekileri alalım. Hey Tacikistan, bize katılsana. Katılmıyorum lan, hem de hem ben Türk değilim. O zaman bunu sen istedin. Afganistan çekil önümüzden. Çekilmiyorum lan, ne yapacaksınız? Bip. Pakistan bize katılsana. Olur. Katılıyorum ben de. Çin, eğer Doğu Türkistan'ı Doğu Türkistan'ı bağımsız yapmazsan seni yok ederiz. Nedenmiş? Nedenmiş o? Çünkü çünkü sen Doğu Türkistan'ı hiç bağımsız yapmadın. İyi tamam ben. Ne yapıyorsanız yapın, umurumda, umurumda değil. Alın şimdi mutlu oldunuz mu? Doğu Türkistan ahanda, ahanda geldi karşınıza. Doğu Türkistan bize katılsana. Olur, katılırım abi. Çin aslında seni kandırmış. Doğu Türkistan'ı kendimizi yapmak için seni kandırdık. Aha. Ulan sizi şimdi caciki yapacağım. İyi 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 benden. Dem bu Turanlar iyice çıldırdı. Tamam, topraklarımı geri alayım bari. Al hadi. Ağzıma sıçıldı. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi. Hadi bakalım. Ulan artık tüm dünyayı ele geçireceğiz. Artık tüm dünyayı ele geçireceğim. Gürcistan sana başlıyorum. Azerbaycan kardeşim, buraları alabilirsin.
Oğlum aslında birbirimizin isimlerini kullanmasak daha iyi. Azerbaycan Safevi sen de biraz toprak alabilirsin. Sağ ol Sovyetler. Bu kadar yeter mi bana? Sana o kadar yeter. Ben de ben de istediğim yerleri alayım. Hop. Antik Yunan'ım oğlum lan ben herkese alırım. Ha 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 İtalya gel bakalım bura. Buraya sen mi güçlüsün ben mi? Olamaz. Fransa ve İspanya. Çabuk vampir Rusya Rusya birliğini kur, kurmamız lazım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi sizi bitireceğim ulan. Oh. Lan Antik Yunan'ı aldı. Sovyetler vampir Rusya ortaya çıktı. Lan lan Antik Yunan Yunan'ı geri getirin la bip. İşte şimdi sinirlendim. Aa, gelin bakalım buraya. Hop. Bizi asla kolay kolay alamazsınız. Kolay kolay alamaz mıyız? Şimdi sen görürsün kolay kolay alamazmış. Aa, gitti salaklar. Bulgaristan kanka bize katılsana. Tamam ben de katılıyorum. İşte şimdi. İşte şimdi tam oldu. Osmanlı sana biraz toprak alsana. Tamam. Suriye gel bakalım buraya. Arapları dağıtma vakti.
Ağzımıza sıçıldı. Ağzımıza sıçıl. Sıçıl. Ağzımıza sıçıldı evet. Lan adam modeni söküp gördü de abi. Ulan bari beni almayın bari size Dubai çikolata. Dubai çikolatası mıdır mıdır istemem ben onu. İlerlemeye devam edin. Bu arada Turan Birliği özür dilerim, sizi de sizi de katmak zorunda kaldım. En azından bir şey olmaz, en azından bizi hala konuşabiliyoruz. Çin gel bakalım buraya, sen mi daha güçlüsün ben mi? Hop! Oğlum her şeyi aldık lan. Durun ben de biraz bir şeyler alayım, ayıp ettiniz vallahi. Moğolistan gel bakalım buraya. Sen mi daha güçlüsün ben mi? Aa, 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 bunu bunları aldık. Ulan ben de biraz toprak alayım ya. Ukrayna'da gel bakalım buraya. Sen mi daha güçlüsün ben mi? Lan yardım edin, birileri bana saldırıyor. Pom, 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 pom. Beyler çabuk Vampir Rusya Birliği'ni kurmamız lazım. Evet. Evet. Katılanlar var mı? Herkes katılsın o zaman. Aa, Vampir Rusya Birliği. Hop. Lan. Lan Sovyetleri aldılar. Olamaz. Lan Sovyetleri alamazsınız. Size ne ulan, biz vampir Rus ya Birliğin, biz vampir Rusya Birliği'ni kurduk, insanlar bize katılıyor. Şimdi işiniz bitti. Amerika'ya not göndermem lazım. Bu neymiş bakayım? Aa, Türkiye yapmış. Amerika bizim gruba katıl. Tamam ben de katılıyorum. Şimdi sizi bitireceğiz ulan. Safevi saldırmaya başla. Ee, Antik Yunan birazcık senin ona gezebilir miyiz? Tamam. Hop.
Siz beni kolay kolay yenemezsiniz. Sizi gidi küçük ülkeler, beni yenemezsiniz. Belçika, sen de bize katılsana. Tamam, ben de katılıyorum. Sen de bize katıl zengin ülke. Tamam. Lan bir dakika. Aa, Antik Yunan'mış. Bir dakika lan, burada bir şey var. Beni nasıl gördün ya? Kulaklar gözlerimle. Bip. Kimse bizi o kadar kolay kolay yenemez. Hadi görüşürüz baya. Mısır bize katılsana. Tamam, ben de katılıyorum. Afrika Birliği bize katılın. Tamam ama hatta hafta Afrika Turan'ı kullan kuralım. Afrika Turan'ı mı? Sizin Turan adı hangi T L? Küçük T L. Tamam o zaman kurun. Hop. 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 Saldırın. Hop hop hop. Bütün Afrika katılsın. Bütün Afrika. Yalnız Afrika Birliği Mısır da size katılsın. Yalnız Afrika Birliği Mısır size katılsın mı? Mısır mı? Katılsın. Tamam o zaman bir dak bir dakika bekleyin. Beni de Beni de alsanıza. Olur, bir dakika. Hop.
Oğlum şu anda tüm İsrail, İsrail ve Filistin bize katılsanıza. Abi ben abi ben Afrika Birliği'ne katılmayacağım ama istiyorsanız İsrail'i alın, ben Türkiye'lerdenim. Türkiye beni de alın. İsrail seni de alıyoruz ve sen bize katılıyorsun. Tamam. Hadi. Ulan bu vampir Rusya Birliği cidden çok kötü çıktı. Hop. Lan bütün dünyayı aldım. Neyse en azından bir şey olmaz. Antik Yunan birlikte tüm dünyayı aldık ama Osmanlı da gitti. Oh, geri geldik en azından. Hadi bakalım, hadi bakalım ilerleyelim. Osmanlı seninle savaşacağım. Oğlum yeter lan. Biz artık eski halimize dönelim. Arkadaşlar eski halimize dönüyoruz. Tamam, tamam. Hop. Hadi, hadi Safevi sen de Azerbaycan'a dön. Tamam. Hop. Yunanistan sen de eski haline dön. Tamam. Hop. Oğlum vampir Rusya'dan renklerimiz belli olmuyor. Olamaz. Bana bir şeyler oluyor. Hayır. Lan vampir Rusya ne oldu? Lan Rusya eski haline döndü. Oğlum bana az önce ne oldu da? Oğlum sen az önce Sovyetler Birliği'ne döndün, sonra vampir Rusya seni aldı. Ha evet doğru ama en azından çok büyümüşüz. Evet bak Afrika Birliği de kuruldu. En azından ben de en azından diğer ülkeleri aramadık ama neyse. Lem bir dakika. Ha doğru, Afrika Turanı ne de bu. Neyse. E bu arada Afrika Turanı sizin sizin bayrak neden Türk bayrağı? Çünkü biz Türkleri seviyoruz aslında ama yine de belli etmiyoruz. İyi tamam hadi. İyi tamam hadi o zaman bu bölümü bitirelim. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.